Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu kanalındayız ve biz günlük fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın. Falımız, aa bak düştü. Hadi bakalım sıkıntımız düştü diyelim. Şöyle. Haydi bakalım. Evet. Bakalım ne diyecek bugün bize. Şimdi şöyle görüyorsun değil mi? Bir sürü gidecek olduğun yolların var. Şimdi daha hareketlenmeye başlamışsın. Hani eskisi gibi daha böyle işte eskiden bir şey yapmak istemiyordun, elin kolun kalkmak istemiyordu falan ya. Şimdi öyle değil, daha hareketlenmeye başlamışsın. Demek ki biraz enerjin tavan yapmaya başlamış. Hemen şuradaki anahtarı gördün mü? Bir ev konusu, araba konusu, böyle bir konuyla ilgili ani bir gündem. Hani hiç aklında, hiç hesapta yokken böyle birdenbire ne olacak? Birdenbire bir araba sahibi olmak gibi. Yani bu durum seni şaşırtacak gibi görünüyor. Hani hiç beklemediğin bir anda. Evet böyle bir şey düşünüyordun ama ilerleyen zamanlarda düşünüyordun. Hiç beklemediğin anda bir araba almış bulacaksın kendini. Olamaz mı? Olur değil mi? Yani her şey bizim için. Şurada diyor ki geçmiş zamanda kafanda çok soru işaretleri vardı. Ancak bu iki vakit içerisinde bu soru işaretleri geçti diyor. İnşallah geçti. Hemen böyle. <clears throat> Bu araba için de böyle bir yola gideceksin. Sanki böyle bir yola gidiyorsun. O yolun sonunda gibi çıkmış bu araba senin için. Evet, güzel bir kısmet var. Hadi bakalım ve belki de dur bakalım. Belki de bu arabayı alınca uzun bir yola gitmek gibi bir durumun olacak. Önünde aydınlık kapılar açılıyor. Bak bir sürü açılmış kapılarım ve gidecek olduğum peş peşe yollarım var. Şimdi hani bizde neydi? Çatal iğne kısmetler, kısmetlerin açılmasıydı değil mi? Çatal iğneyi üzerimize taktığımız zaman hem bizi nazardan korur ama boş çatal iğne göz olmayacak üstünde. Hem bizi böyle nazarlardan korur hem de bize kısmetleri çeker değil mi? Bak burada da diyor ki kısmet kapıların açılmış. Bak dikkat et, çok önemli telefon görüşmeleri yapacaksın. Bak telefon ters duruyor farkındaysan. Hani bir dönem beklediğin bir iş, bir görüşme bir dönem olmamış gibi görünüyor ama kaçırdığın fırsatlar da bir taraftan yeniden geliyor gibi. Burada kocaman bir kuş böyle kocaman kanatlarını açmış hanene doğru geliyor. Ve sanki böyle hani şey olur ya <clears throat> böyle küçücük bir kar topu büyük bir çığa dönüşür de düşer ya, onun gibi arkasından büyük bir hani böyle ama bu kötü algılama. Sana devlet kapısından önemli bir haber gelecek. Sanki sen bütün hayallerini, bütün umutlarını bu habere bağlamışsın. İşte bunun arkasından bu haber geliyor. Bunun arkasından böyle büyükçe bir Şey gibi, kar topu gibi böyle hayallerin toparlanmış, toparlanmış, toparlanmış. İşte bu haber geldiği zaman birden çözülecek. Yani ne olabilir bunlar? Ev almak istemişsindir, bu olabilir. Araba almak istemişsindir, bu olabilir. Evinin eşyalarını yenilemek istemişsindir, bu olabilir. Ve diyor ki bu haber geldiği zaman diyor işte bunların hepsini de yapacaksın, hiç merak etme diyor. Burada bir sonsuzluk, bolluk, bereket rakamı çıkmış. Sonsuzluk işareti <clears throat> bolluğun, bereketin de işareti. Şimdi evet, deve yüküyle kısmetin, evet güzel kısmetlerim var. Böyle bak burada bir sandal çıkmış. Sandalın üstünde bir kişi var. Sanki bu şey gibi. Hani Mısır'da böyle avcı, balık avcıları, balık avlayanlar olur mu? Olur ya, bak onun gibi elinde kürek var. Şey yapıyor böyle nehirde yüzüyor gibi. Kısmetler çok. İnşallah peş peşe gelecek. Burada bir ok çıkmış. Burada diyor ki sen kendin için bir hedef belirlemişsin. Yani benim bu 2025'teki hedefim belki böyle bir kendim için yeni yollar açmak, yeni yerler görmek, yeni yerlere gitmek, görmediğim yerleri görmek istiyorum. Hani belki de diyorsun ki ya ben hep evde oturuyorum. Ben bu sefer şöyle bir şey yapayım diyebilirsin mesela. Şey oluyor biliyorsunuz değil mi? Hani böyle muhtarlıklarda böyle ücretsiz turlar oluyor. Katılsanıza onlara. Mesela ben düşünüyorum aslında. Katılsanıza onlara, her yere götürüyorlar. Çok güzel değil mi? Yani görmediğin yerleri görürsün. Bir gün, iki gün. Zaten günübirlik oluyor zaten herhalde onlar ama olsun, görmediğin yerleri görürsün. Ne bileyim, güzel olur yani. Ha, tabii ki sen ailenle her yere gidiyorsundur. Onu bilemem. Aydınlık kapılarım var. Burada diyor ki bak, ne zamandır böyle sırtında o kadar çok yükler taşıdın ki. Hani ne zamandır bu taşıdığın yükler, bir de kendine destek de bulamadın işin garibi. Hani tek başına taşımak zorunda kaldın sanki. Hani bakıyorsun etrafındaki insanlara böyle <clears throat> aileler birlik olmuşlar, hep birlikte hareket ediyorlar. Ama bakıyorsun seninki öyle değil maalesef yani. İşte bazıları öyle, bazıları da maalesef ki bu şekilde oluyor. Seninki öyle değil. Sanki bütün yükleri sen tek başına taşı. Hani böyle aile kurana kadar evet birlik olmuşsunuz. Aileyi kurduktan sonra, çocuklar olduktan sonra sanki burada erkekle kadının rolleri değişmiş gibi. Sen ailenin babası olmuşsun sanki. Önemli haberlerim var. Burada diyor ki iki kişi arasında bir konuşma geçiyor. Tabii ki biz kolektife bakıyoruz. Bak şimdi burada da iki kişi arasında bir anahtar var. Burada diyor ki bunlar bir ayrılık sürecine gelmişler. Bak birbirlerine arkalarını dönmüşler. Fakat ortada bir ev var. Demek ki ortak alınmış bir ev var. Bu evle alakalı olarak diyor ki aralarında çekişmeler var diyor. Şimdi kadın da evi istiyor, adam da evi istiyor diyor.
Hani kadın evin satılmasını istemiyordur. Muhtemelen kadınlar ev satmak istemezler, değil mi? Kadın evin satılmasını istemiyordur. Adam satalım paylaşalım diyordur. Bunun gibi bazı durumlar olabilir. Neyse kadın için olumlu sonuçlanacak gibi görünüyor. Haberler var peş peşe. Deve yüküyle kısmetim burada yatıyor. Hala gelmiyor. Yatıyor yani, bakar mısın? Tembel. Sonra burada bir çınar yaprağı çıkmış. Yani burada diyor ki maddi anlamlarda rahatlamalar. Burada beyaz bir at var. Sanki sıkıntının içinden yukarı doğru çıkmış da dört nala koşuyor gibi görünüyor. Evet, çok güzel hayallerim var. İnşallah bu hayallerinin hepsi gerçek olacak gibi görünüyor. Daha rahatlayacağın süreçlere giriyorsun. Önünde aydınlık yollar açılıyor. Bazı konularla ilgili bu ara bazı konulara merak sarmış olabilirsin. <clears throat> Bak burada görüyorsun değil mi? Bazı konulara merak sarmışsın. Bunlarla alakalı belki dersler almak, belki bunlarla alakalı kendini geliştirmek falan isteyeceksin. Valla bayağı öğrenmeye açık olduğunda bir zamandasın. Hani hangi konuda bilgeleşmek, hangi konuda bir şeyler öğrenmek istiyorsan bununla alakalı harekete geçebilirsin yani. Uygun zamanlardasın diyor. Siz bu kedileri göstermemi seviyorsunuz. Bakın. Gördünüz mü? Nana. Nana 2.80 bayılmış uyuyor. Evet. Şimdi burada bak dikkat et. Bir atın sırtına binmişsin. Yokuş yukarı bir yere doğru gitmeye çalışıyorsun. Bak dikkat et ne kadar zorlanıyor. Demek ki zorla bir şeylerin içinden zorla çıkacaksın. Ama çıkacaksın, merak etme. Sıkıntının içinden zorla çıkacaksın. Şu an hangi sorunla, hangi sıkıntıyla uğraşıyorsan belli ki bu seni birazcık zorlayacak gibi görünüyor ama sonunda çıkacaksın bu sıkıntılı, bu kötü durumun içerisinden. Bak pencerelerine bak. Gördün mü? Bir ev böyle bak önünde şöyle, aa çok güzel. Bak şöyle çatısı, bak şöyle şu önünde görüyor musun? Bak şöyle yan tarafından ön tarafa gelen böyle bir yürüme yolu var. Aa, çok güzel, bahçeli falan, çok güzel bir ev. İnşallah böyle bir ev kısmetin olacak. İnşallah benim de olur kedilerim için. Ve burada diyor ki hanene gelen giden de yoğunlaşmış gibi görünecek. İşte burada hani böyle açık hava falan ya, insanlar severler. İşte gelenin gidenin de artacak gibi görünüyor.
Çok kısmetlerin var. Çok kısmetli bir döneme giriyorsun diyor. Önümüzdeki günler senin için güzel olacak. Evet zorlandın ama bu zorlanmalarının mükafatlarını da görmeye başlayacaksın diyor. Daha şanslı olacağın zamanların içerisindesin. Bak mesela şu ortadasın, iki yanında iki kişi var. Hani böyle ne zamandır görmediğin insanlarla böyle sarmaş dolaş oluyorsun. Ne bileyim böyle sarılmalar, kucaklaşma, bunlar senin kuzenlerin olabilir. Ne bileyim teyze çocukların olabilir. Bunlarla bir araya gelmek gibi durumların var gibi görünüyor. Sıkıntıların evet var, geçecek gidecek. Özellikle de ev konusuyla alakalı olan sıkıntında artık sona gelmişsin gibi görünüyor. Ne olabilir? Mesela ev sahibiyle anlaşamıyorsundur. İşte kendine çok uygun güzel bir ev bulacaksın. Belki de artık bu sorundan kurtulmak isteyeceksin diyor. Buradaysa yine önünde aydınlık bir kapı açılmış ve diyor ki böyle bak burada kocaman bir kuş, burada da kocaman bir kuş var. İki tane büyükçe papağan gibi kuşlar çıkmış. Yani burada diyor ki daha rahatlayacağın süreçlere giriyorsun. İki tane şurada yüzük birleşmiş ve burada birbirlerine bağlanmış iki kişi var. İki kişi arasında, iki aile arasında, iki kişi arasında köprü olabilirsin. Bu evet güzel de olacak. Bunlar herhalde yeni yuva kuracak birileri ve inşallah güzel de bir yuva kuracaklar gibi görünüyor. Sen de belki de böyle düğün, kalabalık gibi bununla alakalı belki uzak bir yola gidecek olabilirsin. Hadi bakalım. 3 tane birden çekmişiz. Nasıl oluyorsa bak. Şimdi geçmişte hayatındaki insan olabilir, ayrıldığın insan olabilir, eşin olabilir. Bir ortak noktada buluşmayı o kadar çok arzu etmiş ve o kadar çok uğraşmışsın ki. Ama zannediyorum ki bunu pek de senden dolayı değil ama karşı tarafın kendini kapatmış olmasından dolayı başaramamışsın gibi görünüyor. Maneviyatın inanılmaz derecede yüksek. Şimdi insan baskı alt mücevher gibidir değil mi? Baskı altında kaldıkça parlar. Sen de böyle sıkıntılı süreçlerin içinde kaldıkça parlamaya, bir taraftan maneviyatın yükselmeye başlamış. Çünkü bu böyledir. Gizli düşmanlarım var. Bunlarla ilgili bütün gerçekleri öğreneceksin. Sadece gerçeklerden kaçmayıp gerçekleri görerek ilerlemen lazım. Sezgiler ve rüyalar inanılmaz derecede güçlenmiş. Daha konforlu bir hayat istiyorsun ama bununla ilgili öncesinde bununla ilgili huzursuz olduğun bir aile ortamın var. Bundan önce kurtulmak, bundan önce özgürleşmek istiyorsun gibi görünüyor. Ve bunun için de sevdiğin insanlardan destekler görebilirsin. Ne olacak? İşte geçmiş konular, askıda kalmış mevzular, işte geçinememek falan, bunlar tekrar bir masaya yatırılacak gibi görünüyor. Ama burada dikkatli ol diyor. İş, para, kariyer konularıyla ilgili Birazcık zorlandığın süreçlerden geçiyorsan hiç merak etme, her şey düzene girecek diyor. Duygusal, inanılmaz derecede duygusal hissediyor olabilirsin kendini. Ve gerçekten böyle birisine, eşin olabilir, işte ne bileyim çocukların olabilir. O kadar çok hırslanmışsın ki çok kafan karışmış, yani çok kafa karışıklıkların var ve onları doldurduğundan şüphelendiğin insanlar var. Ama diyor ki bir büyüme dönemindesin. Daha şanslı olacağın, daha güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Hak, hukuk, adalet konularıyla ilgili hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Bir kere ne olacak? Onlar için kaotik dönemler başlıyor. Hak eden hakkını alacak. Sen burada planlı ol, planlı ilerle diyor. Riskli kararlar alma. Hayatın farklı bir yere doğru gidiyor. Artık hayallerinin peşinden gideceksin ama senin için en önemli olacak olan şey bugünlerde sabretmek diyor. Sabret, yani sabredersen inşallah. Öfke, yani sabret derken ne yapma? Öfkeli olma, kavgacı olma, kavgalardan kaçın. Çünkü kavgalar zaten enerjilerini düşürür. Şu anda yani enerjilerin yükselmişken, kendini daha enerjik hissediyorken kavga edip tartışmalara girip de neden böyle şimdi kocanla kavga ediyorsun. Akşama kadar senin kafanın içinde bu kavga dönüyor, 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 duruyor. Kendi kendine konuşuyorsun. Kendi kendine kavga etmeye devam ediyorsun. Ama adam gitti dışarı, gitti, gitti. O orada kavgayı unuttu, gitti. Akşam geldiğinde sorduğunda hiçbir şey demeyecek sana. Çünkü unuttu. Ama sen ne oluyor? Sen evde kalıyorsun, dışarıda belki çıkmıyorsun ve kendi kendine sürekli kurup kurup duruyorsun ve kendine yapıyorsun. İşte ne dedik? İnsan ne yaparsa kendine yapar. Evet haklısın, bazen böyle gerçekten katlanması zor oluyor ama bence sen de dışarı çık ya. Sen de dışarı çık, gez, dolaş, sen de unut. İşte ama kadınlar unutamıyor maalesef. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.